Tekno Safari'de herkese merhaba.
Selam.
Ne haber Murat?
İyiyim abi.
İyidir. POCO X dört Pro anlatacağım ben.
M dört Pro anlatacağım ben de.
Eline.
Gerçi bu taraftaki hep hava durumunu sunuyordu ama.
<laughs> Öyle miydi? Evet, çay bardaklarımızdan da anlayacağınız üzere herkesin göbeğine göre çay geliyor bizim ofiste. Bunu da anlamış olduk. Mustafa'ya da hep uzun uzun bardaklar böyle, hep kokteyl. <laughs> Telefonlar da bana göre. Bak bu çok güzel. Benimkisi sarı.
Siyah seçimi var bende.
Benim kutum siyah.
Benim kutum sarı.
Şimdi POCO X dört Pro beş G'nin e, genel özelliklerinden biraz bahsedeyim ben sana. Şimdi biz bugün neler yapacağız?
Olur.
Aslında bu telefonun biraz performansına odaklanacağız. Yani neler yapabildiği, özellikler için kimlerin alabileceğini biraz anlatmaya çalışacağız.
Vakit geçirdin ama tabii değil mi önce birazcık?
Geçirdim ama en çok da şu sarısı, herkes buna bakıyor ya. Yani aynen öyle.
Ama göz alıyor.
Şöyle ters koydum. Ben normalde telefonu hiç ters koymam. Düz koyarım. Bunu ters koyuyorum.
Bir de kılıfı takmamışsın tabii.
Havası iyi.
Çok böyle ca-, cafcaflı duruyor.
Zenginim.
Ben hemen kılıfladım.
Koruma altına almışım.
Kutunun içinden kılıf çıkması büyük bir avantaj.
Tabii tabii.
Çünkü tasarıma baktığında aslında benziyorlar da ama burada böyle kocaman bir şey var ya, kolay kolay kılıf bulunmaz. Kutunun içinden kılıf çıkıyor olması bir incelik.
Yok, zaten Poco her zaman bunu yapıyor, o anlamda takdir ediyorum. Olması gereken bir şey bence de. Yani cihazı çünkü ciddi paralar alıyoruz. Hele ki bu zamanda e, önemli konu yani korumak.
Aynen. Bir de biz seyahatlere falan çıktık ya, ben yanımda birkaç fotoğraf falan çektim bunda, ne olur ne olmaz diye hemen kılıfı geçirdim.
Ya düşürürüm diye. Doğru. Evet, şimdi benim POCO X dört Pro beş G'nin e, işlemcisi Snapdragon altı yüz doksan beş.
MediaTek Helio G doksan altı.
Evet, benim sekiz gigabayt RAM'im var.
Benim altı gigabayt RAM'im var.
Güzel. Benim beş bin miliamper pilim var.
Benim de beş bin miliamper pilim var.
Güzel. Benimkinin iki yüz elli altı gigabayt dahili depolaması var.
yüz yirmi sekiz.
Benim sim kart, e, bir tane, bir tane daha sim kart ya da S D, micro S D kart girişiyle büyütebiliyorum.
bir terabayta kadar destekleyebiliyoruz yani. Ortak.
Sende de var. Güzel. Fiyatları zaten açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Neden benim kapasiteler biraz daha yüksek? Fiyatı da ona göre çünkü yüksek. Yani ikisini kıyasladığımızda yüksek ama genelde e, ulaşılabilir telefonlar seviyesinde diyebilirim bu telefonlara.
Tamam, herkesin bardağına göre yani.
Aynen öyle. E, içiyor muyuz? Hadi o zaman sıhhatine içiyorum.
Hı hı.
Peki benimki iki yüz beş gram.
yüz altmış yedi gram.
Ya bak bardağa göre.
Gördün mü? Nasıl hafif.
<laughs> Yalnız bak ikisinde de beş bin miliamper batarya olması ama seninki daha hafif.
Aynen. Bir değişelim mi? Nasıl geliyor öyle bakayım.
Tabii. Bu da iki yüz gram gibi ya.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben ona çok alışmışım. Çok güzel oturuyor.
Al al, hiç meraklı değilim zaten.
Boyut olarak altı kırk üç bana ideal.
altı altmış yedi benimki. <laughs> Ekran boyutundan bahsediyoruz.
Şimdi gelelim bir de arka taraftaki kameralarına. Benim yüz sekiz, sekiz ve iki megapiksel olmak üzere üç tane kameram var.
Aynı şekilde bende de üçlü kurulum var. altmış dört megapiksel sadece benimkisi. Fark aradaki o, e, diğerleri aynı.
sekiz ve iki.
sekiz ve iki, e, evet iki makro.
iki makro.
Ben makronun ışıklı ortamdaki sonuçlarından çok memnunum. Bir de zaten aynı kareleri de çekelim.
Beraber çekeriz şimdi. Aynısını çekelim, siz de farkı zaten bizzat kendiniz gözlerinizle görmüş olursunuz.
Aynen.
Şimdi kameralarda şöyle bir şey var. Benim e, ortadaki olan geniş açı kameram sekiz megapiksel olan yüz on sekiz derecelik bir geniş açıya sahip.
Aynı.
Zaten şöyle bir şey, yüz sekiz megapiksel ve altmış dört megapiksel dışında gerisi aynı kameraların bence kurulum olarak.
Muhtemelen aynı. Zaten tasarımları da birbirine çok benziyor.
Öyle gözüküyor. Ben bu köşeli hafif tasarımı çok sevdim bu arada. Ee, benim hoşuma gitti. Renk zaten buradayım diyor. Onun dışında da elde kayma özelliği yok. Parmak izi zorlasan görüyorsun, öyle diyelim. Ee, çok daha belli olmuyor ama yani.
Yani kılıf, kılıfla kullandığım için öyle bir şey yaşamadım.
Aynen.
Çıkartayım dedim, şu anda da uğraşmıyorum ama bunun da kendi rengi güzel yani, siyah.
Siyah.
Detayları gelir görürler.
Aynen, onları da gösteririz. Onun dışında bakayım şöyle başka. Ha, çift tarafta e, hoparlör var. Stereo oyun oynarken için özellikle e, önemli.
Bangır bangır sesi var.
Ben şöyle söyleyeyim, oynarken sesi kısmak zorunda kaldım.
Aynen. Beni de odadan kovaladılar.
Rahatsız etti. Çok fazla geliyor.
Ben dedim ki evde telefon test ediyoruz.
<laughs> Rahatsız etmeyin. <laughs>
Asfalt denedim. Sen de başka bir şey yapacağız şimdi bugün.
Şimdi P U B G oynayacağız.
Evet.
Bu hayatımızda ilk kez P U B G oynayacağız bu arada.
<laughs> Ben, ben asfaltta bayağı yardırdım yani.
Özel bir ses sertifikasyonu var.
Aynen.
Dolayısıyla e, ses kalitesi güzel. Kameralarda önde on altı megapiksel kamera var. Selfie çekimlerinde on altı megapiksel. İkisi de aynı bu arada orada da. E, muhtemelen aynı kamera, aynı sensörü kullanmışlardır.
Gayet yeterli.
Ve benimkinde power tuşu, şu baş parmağa denk gelen yerde de parmak izi sensörü var. Buradan böyle çıpıs diye açabiliyorum.
Ben benim, benimkinde tasarım olarak yan tarafta. Buradan basıyor.
Bak ama bak nasıl açıyor bak.
Bu zaten çok pratik.
Şak. E, M I U I on üç ile geliyor.
Aynı şekilde güncel sürüm.
E, gayet güzel, arayüzü güzel. Ekran parlaklığı gerçekten enteresan. Yani
Açık havada, güneşli havada ben mutluyum.
cam gibi görünüyor. Her iki ekranda AMOLED ekran, yüz yirmi hertz ekran tazeleme var bende.
Evet. doksan hertz.
Ve gerçekten çok keyifli ve acayip güzel gözüküyor. Güneşte, aydınlık ortamlarda. Bu arada benim üç yüz altmış hertz'e kadar destekleyen dokunmatik tepkime sürem var.
O bende yarısı yine işte yüz seksende sınırlı kalmış ama yine de e, oyun oynarken ki deli misin sen ya?
yüz seksen az mı ya?
Oyun oynarken akışkanlık performansı ya da işte e, şeye müdahale etmen çok farklı.
Biraz, biraz... Aynen öyle. Hassasiyet çok önemli. Poco şunu ayırmaya başladı. Şarjların adını değiştirdi. Benimkisi turbo şarj oluyor. altmış yedi wattlık turbo şarj var.
otuz üç wattlık hızlı şarjım var.
Evet, artık böyle bir ayrım var arkadaşlar. Sen hızlı şarj dediğin zaman neye göre? Benimki şimdi turbo.
Abi altmış yedi watt ne demek?
Bak, bu adaptör bayağı böyle bilgisayarı beslersin yani.
Kallavi miymiş bakayım bir. Oo.
Yo, değil öyle. Aşağı yukarı aynı.
Aynı, evet.
Teknolojisi farklı.
Turuncu sonuç itibariyle.
Ha.
Benimkinin de turuncu belirtilen kablosu var.
E orası hep turuncu zaten. En güzeli de o adaptörlerden anlıyorsun Xiaomi ve Poco ailesini.
Güzel.
Çok güzel oluyor. Ben seviyorum o özelliğini. Turbo şarjda yirmi dakikada sıfırdan yetmişe, kırk bir dakikada ise yüz, yüzde yüze kadar şarj ediyor.
Çok iyi.
kırk bir dakikada full şarj edebiliyorsun şu adaptörle. Ama bu adaptör olacak.
Canavar gibi. Ben denedim. on dakikada iki saatlik video süresi diyordu. Gerçekten on dakikada iki saat kullanabiliyorum yani telefonu. on dakikada otuz üç wattla bayağı bir dolduruyor. bir saatte de aşağı yukarı yüzde yüze ulaşabiliyorum.
Gayet güzel bence rakamlar. Ha bu arada video çekme özelliklerinden bahsedeyim. Ee, arkada da önde de bin seksen p'ye kadar destekliyor. otuz kare hızına kadar çıkabiliyor. Ee, onun dışında daha altları da destekliyor ama dört K falan yok.
Evet.
Onu söyleyelim.
Yani Poco modellerinde nedense dört K yok.
Videoda özellikle böyle. Şimdi e, ama ben sana söyleyeyim, fotoğrafta birazcık güzel kapışırız.
Kapışırız. Aynı kareleri çekelim. Farkı seyredenlerimiz de görsün.
Tamam, anlaştık o zaman.
Tamam. Önce oyun oynuyoruz o zaman.
Onu da yapacağız. Oyun mu oynayalım şimdi?
Hadi oyun oynayalım.
Hadi oynayalım o zaman. Ben Poco X-Men, sen Poco M-Man. <laughs> He? Teste başlıyoruz. X-Men'im ben.
E, e, M dört Pro. Benim telefonum uç, ufak ya ekran.
He.
Daha az koşacağım gibi geliyor bana.
Bakalım ben ne yapacağım. Evet, X-Men'im ben. Daha havalı.
Ne oynayacağız şimdi? P U B G mi?
P U B G.
Ben daha önce oynamadım. Bunu itiraf ediyorum.
Ben, baştan ben itiraf ettim ikimiz adına da zaten.
Ha doğru ya, unuttum ben.
<laughs> Dedim biz ilk kez, ilk kez P U B G oynayacağız diye.
Pardon. <laughs>
P U B G, vur P U B G'ni.
P U B G'mi bulacağım şimdi.
Abi arkadaş o da ne iniyormuş. İndim tam başlayacağım. Bir sekiz yüz megabayt daha indirdi ya.
Aa dur. Ekran kayıtlarını açmak için
Ekran kaydı. Bu arada evet, ekran kaydını da açarak oynayacağız. Hem performansını daha iyi görmüş oluruz.
ekran kaydı.
Ekran kaydı. Bastım.
Bastım.
Şu anda biz guest olarak, biz burada itibarsızız. Hiç kimse bizi bilmiyor bu dünyada. O yüzden guest olarak girelim.
Beni hemen tanırlar ya.
Eşleştiriliyor diyor. Biriyle eşleştirecek beni. Aha. Aynı yerdeyiz galiba. Yok. Farklı mı?
Lan bu boxer'lı sen misin?
Yok lan. Ya silah nereden bulacağız peki? Öyle aval aval koşuyoruz biz şimdi.
Aa uçağa bindik galiba.
Nerede uçak? Aha, bir anda uçağı aldılar bizi. Bizi operasyona götürüyor.
Aha attı.
Beni atmadı. Bir aksilik var herhalde bizde.
Abi ben bir dakika. Baş aşağı gidiyorum.
<laughs> Beni atmıyor oğlum.
<laughs>
Beni gezdirip geri getirecekler.
Yalnız bak görüyor musun bak. Ek, şey akışkanlığı çok iyi bence.
Tamam oğlum, dikkatimi dağıtma. Ben de oynuyorum. Kendi önümde de oyun açık benim.
Paraşütte kendi mi? Ha oh be, kafa aşağı gidiyordum, iyi oldu. Allah. Abi biri geldi yanıma. Bu kim ya?
Ben öndeki bir tane daha biri gidiyor. Onun peşinde iniyorum abi. Nereye giderse o tarafa doğru gidiyorum.
Abi önce yumrukla dalıyoruz galiba.
Aha, ben daha havadayım abi.
Silah aldım.
Emmen geliyor, kaçın. Hemen.
Hoppa.
Ne oldu?
Kim ateş ediyor abi? Bir dakika, biri ateş ediyor da nereden, ne, kim nereye ateş ediyor?
Ben bizi indirdiler abi. Uç uç bitmiyor ya. Ne kadar uzun sürüyormuş uçmak.
Karşıdaki evlerin oraya gitmemiz gerekiyor yanılmıyorsam. Dün.
Baba ben hala gökyüzünden seyrederek geliyorum. Yavaş yavaş süzülüyorum. Hayko Cepkin gibiyim şu an.
Abi ben bir kasabaya geldim.
Hop. Ben de indim. Bir havuz başındayım şu anda.
Bu arada şarjlarımız yüzde yüzde başladık bu işe.
Al al. Oo, nevaleyi buldum vallahi hemen. Fener çıktı.
O ne? Ah, pardon, kendi kendime ateş. <laughs> Nereden zıplıyordu bu?
Abi sniper tüfeği yok mu? Ben burada çömsem beklesem, geleni indirsem.
Kesin beni vuracak şimdi ya.
Birbirimizi vurabiliyor muyuz?
Heh, sonunda duvarı aşamadığım için kapıyı buldum.
Abi çok komik ya. Ben bir yere düştüm, çıkamıyorum buradan. Nasıl zıplanıyor ya?
Oyun üç dakika içinde daralacak diyor abi. Nereye?
Ben şimdiden çok daraldım abi.
Abi.
Ya havuza düştüm ya. İlk oyunum böyle havuzun içinde mi kek gibi vuracaklar mı beni şimdi burada ya? Dışına bile çıkamadım.
Aha. Timur'a saldırdılar. Yettim. Yardım edeceğim sana. Geliyorum.
Abi neredeler ki ya? Böyle attıkları yeri bile görmüyorum ben. Havuzun içine çömdüm, köşede bekliyorum ben. <laughs>
Ben düz koşu bölümü seçmişim abi.
Abi
Yalnız peşimde iki kişi var galiba. Beni vurmak istiyorlar ama onlardan uzakta kaldım.
benim ilk oyunum böyle olmamalıydı.
Bak, İkinci Dünya Savaşı köprüleri gibi var ya.
Oğlum sen bayağı ileride. Bak ben havuzda çömüp duruyorum öyle. <laughs> Alanı daralıyor yazdı.
Adam kilo verdi ya.
Oyun alanı...
Koş Allah koş, koş Allah koş. Peki nereye doğru koşuyorum ben onu anlamadım.
Neredeler bunlar lan?
Evet, ben nerede olduğumu anlamak için bölgedeki en yüksek tepeye çıktım abi.
Ben böyle süzülür gibi yürümek zorunda mıyım ya? Daha hızlı yürünmüyor mu ya?
Şöyle yukarı doğru çekiyorsun elini bak. Şöyle çek elini.
Allah, biri geldi, dur. Aha, ateş etme şansım var. Ha.
Hadi gazan mübarek olsun.
Gelsene lan. Gel gel gel. Ah be. Eyvah eyvah. Kırmızı sis attı biri. Benim uçaktan atladığım kardeşlerim nerede şimdi mesela? Haritada mıyım acaba acaba?
Motoru çaktım duvara abi, yamuldu motor, iyi mi ya?
Sen bayağı iyi oynuyorsun abi. Ben armut gibi uğraşıyorum.
Sür. Ha yok, bir şey olmamış, tamam.
Kaçıyor baba baba baba. Ulan ben öldürdüm. Ganimeti gitti. Öbürü aldı. Kaçtı.
Hayda.
Kaçtı kaçtı herif.
Ben yüzüyorum şu anda, saklandım.
Aa, mermim yok lan.
Dalmak için katılın.
Nasıl silah değiştiriyorum? Bir de herifin peşinde koşuyoruz. Mermi yokmuş bende ya. <laughs>
<laughs> Timur, ben bu köprünün burada boğulmak üzereyim.
Dur oğlum dur. Nerede bu? Oyun oynarken küfür ediliyormuş, onu da gördük ha. Abi bende hiç mermi yok. Heh, bir zahmet geldi. Takım arkadaşına bak. Benim acil mermi bulmam lazım. Yumrukla bu iş olmaz. Ayağa nasıl kalkılıyor ya?
Sen halledersin ya.
Oğlum ben birini vurdum en azından. Şu P U B G aleminde bir tane adam vurmuşluğumuz oldu.
Peki bu harita daraldığı zaman ne olacak? Her o üç dakika içinde daralacak diyor. Herkes birbirini mi vuruyor harita daralınca?
Öldüm ben. Ben o etraf karardı. Niye karardı diyordum. Ben oynayamıyorum. Bitti. Kaydı kesiyorum burada.
Şimdi hemen bakıyoruz.
Hiç ısınmadı benimki.
on dört dakikada ben herhangi bir ısı görmedim yani.
Hiçbir şey yok. Öyle cayır cayır bir durum yok. Şurasında hafif bir şey var. Çok hafif.
Bakayım. Yok ben yani.
Senin de aşağı yukarı aynı. Sen oyunda kalmayı başardın.
Şimdi
Ben bir kişiyi vurmayı başardım. İki, ikimizin toplamı bir...
bence ilki için ilki için başarı.
İkimizin bir toplamından bir oyuncu çıkabilir.
Aynen. Hiç takılmadı, kasmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Şu anda öyle bir yoğun çatışmaya da girmedik, hızlanmadı ama yani ekranda şeyle ne bileyim
Yoğun çatışmada daha mı bir şey oluyor gibi? Ben bir iki girdim ben çatışmaya da. Hepsi oldu bende.
grafiklerde de herhangi bir kırılma mırılma görmedim ki bu P U B G'yi herhalde grafikler küçük küçük ya, netlik vesaire için deniyorlar.
Abi ben işte birini vuracaksın, ayarlıyorsun, ince ince ayar yapıyorsun. Yoksa vuramazsın yani. Ben hepsini görebilmen çok önemli.
Evet. O, o açıdan netlik açısından gayet iyi görünüyor.
Yani X dört Pro beş G bana bu P U B G'de adam bile öldürttü ya.
<laughs> M dört, M dört haritada kalıyor.
<laughs> Emmen. Emmen.
M dört Pro haritanın içinde kalmayı başarabiliyor.
Evet. Oyunda kalıyorsun. Ben de ama macerayı dibine kadar yaşıyorsun. Benim de farkım bu. Benim yüzde doksan beş şarjım var şu anda.
yüzde doksan dört şarjım var.
Şimdi makro fotoğraf, fotoğraf çekeceğiz dedik ve İstanbul'da yağmur başladı. Enteresan. İyi, damlacık falan çekeriz işte güzel makroda.
Bence güzel. Evet.
Hadi.
Hadi gel. Ağır çekim deniyorum.
Benim çekimim senden daha ağır olacak bak.
Ben de şöyle size
Bir de slider efekti de ekledim.
size böyle Timur'un çekim anını gösteriyorum. Video performans olarak.
Vay, güzel oldu son. Bakayım nasıl yapmışım. Dolby Atmos açık yazdı, dikkatinizi çekerim. Bak.
Bak ya, adam estetiği yakalamış ya. Bende böyle olmadı.
Ama slider efektim de var benim. Öyle düz de değil yani.
Çok iyi olmuş.
Bence gayet iyi performans.
Bence sosyal medya sosyal medyada falan iş yapar.
Bak. Çok güzel şapırdattım.
Yani
Tamam, bunu yaptık. Şimdi ağır çekimde benim kalitem tartışılmaz ama telefonla alakalı değil yani. <laughs> Slider efektiyle kazandım.
tamam.
Hile yaptım orada.
Geniş açı yapalım.
Geniş açı peki.
Hop, artistik resim arıyoruz ya. Çektim. Bakayım nasıl görünmüşüm. Ha ha ha, geniş açı. <laughs> Normal yüz sekiz megapiksele çıkalım diyorum. Sen tabii altmış dört.
Tamam, altmış dört megapikselde
Bu arada H D R da yapabiliyor.
altmış dört megapikselde ne çeksek? Şurada kedi var. Ben kediyi yapıştırayım diyorum.
Bak o gitti, objeyi yakaladı. Kedi ona yapıştıracak gibi ama. <laughs>
Gel gel.
Gel, gel kızım. Aferin benim kızıma. Gel bak, bak burada ne var. Bakmadan çektim sonuncuyu, bakayım. Bakmadan çektiğim en güzeli olmuş ya. Hiç ben bakmadan çalışayım bundan sonra.
Bu arada M dört Pro altmış dört megapikselle M serisinde en yüksek çözünürlüğüne ulaşmış bulunuyor. Ön kamera. Şimdi selfie taktiklerini Timur'dan alacağız. Benim selfielerim ki hep kötü oluyor zaten.
Ben şimdi bir kere pürüzsüzü kapatacağım bir kere. Hani herkes gerçekleri bir görsün önce.
Bakışa bak ya.
Bekledim de gelmedi. Bak yaptım pozu. Kendime inanamadığım pozuma bak. Mehmet Turgut gibi çıktım. Şöyle gözleri de büyüttü. Oo. Aç H D R'ı ha. Şöyle güneş alt açı yap biraz. Güneş gelsin, ışık gelsin. Ön kamera çekeceğim şimdi kendime. Film çerçevesi, kılavuz çizgiler. Oo, kaş, kaş attı bak. Güzel. Gördüğünüz gibi kendimi çekiyorum. Mustafa'yı da göstereyim şuradan. Tak döneyim Murat. Tak Mustafa.
Stabilizasyonu iyi gibi gözüküyor ya. Ben sabit duruyorum. Bakayım. Han, han.
Ne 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 ne. İki arkadaş vardı. Bir kedi. Evet, Poco X dört Pro beş G ve
M dört Pro.
işte performansı böyleydi. Vallahi biz sevdik açısı değil mi? Ben ya ben sevdim, hani karışmayayım seninkine.
Ya ben sevdim. Çok pratik. Yani e, hafifliği, elime oturması,
Yok, güzel. Onlar tasarımsal tarafı falan güzel.
Yani hiç hiçbir sıkıntısı yok.
Kulaklık çıkışı var bu arada. O da güzel bir özellik. Hala daha böyle olması da iyi bir şey.
Tabii.
Ben kulaklık çıkışlı telefonları seviyorum hala.
Beni sesi etkiledi.
Video, fotoğraf performanslarını gördünüz. Ön kamera, arka kamera, geniş açı, makro, yüz sekiz megapiksel hepsine dedik. Oyun performansını dedik. Ha, kaç pil ne? yüzde doksan iki.
Yüzde seksen dokuz.
Evet, sen idareli kullanmıyorsun Murat. Ben o kadar video da çektim. Video kamerayı uzun süredir açık duruyor mesela. Video kamera, fotoğraf kamera hiç ısınma yok. Sıfır.
Aynen. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim.
Nasıl soğutuyorlar acaba?
Sahaya çıktığımda ben zaman zaman e, yol detayları falan çektim. Videolar gelir bunda.
Hı hı.
Hani kamerayla harcamayalım diye mesela Türkiye'nin pazarlarında ya da Şenay'la giderken telefonu çıkarıp direkt kullandım. Sürekli aktif olarak detay görüntü çektim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. İkinci telefonum olarak cebimdeydi seyahatlerde.
Şimdi burada o zaman şunu söyleyeceğiz. Aslında biz e, size bir e, anlatmaya, demonstrasyon yapmaya çalıştık genel anlamda. E, sizin fikriniz önemli. Siz de yorumlar kısmına yazabilirsiniz fikrinizi.
Aynen.
E, aldıysanız siz de yorumunuzu yapın. Almadıysanız da bence bir mağazaya gidip kendiniz de deneyebilirsiniz. Orada çünkü hissiyatı bambaşka. Yani bu uzaktan onu size anlatamayız biz.
Tabii tabii. Yani hani e, oyun oynayamayabilirsiniz belki. O kadar test edecek süreniz yoktur ama o zaman bir tane Poco'su olan arkadaş bulacaksınız.
Yani.
Takılacaksınız.
Ya biz bizim oynadığımız e, oyunda şu anda ben hiçbir tıklama, yavaşlama, e, F P S'te bir şey değişikliği hissetmedim.
Yok.
Ondan sonra tasarımını beğendim. Video ve e, fotoğraf performansını beğendim. Videoda keşke dört K altmış kareler falan olsaydı dedim.
Evet, onu arıyorsun.
Çünkü e, sekiz gigabayt RAM var alette, e, performanslı bir işlemci var. beş G'de gelirse beş G'si de var benimkinin, hazır.
Yok, ben o zaman bundan alacağım.
E tabi yani beş G lazım. Ama beş G daha var bence. Yani o kadar beş G'si dert değil.
Evet, erken.
Diğer özellikleri sizi ilgilendiriyorsa e, bence alınabilir bir telefon şu anki mevcut şartlarda diyorum. Fiyat konusuna hiç girmiyoruz. Açıklamalar kısmına link koyuyoruz. Güncel fiyatı kendiniz girip oradan bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi her şeyden evvel günümüz şartlarında e, fiyat performans diye baktığınızda bu iki telefon da bu listede olmalı.
Evet, özellikle oyun oynamayı da seviyorsa, oyun amaçlı alıyorsa yani video özellikle, aha, aynen.
Evet. Bir şey seyretmek istiyorsan ya da Netflix'tir, platformlardan bir şey izlemek istiyorsan da
Yani o oralarda pil performansı olarak, işlemci performansı olarak, ses performansı olarak gayet gayet başarılı yani.
ses, Dolby Atmos var abi bunda. Aynen öyle.
Takır takır oynuyor.
Haydi o zaman yeni videolarda görüşürüz. Yorum yapın, beğenin, e, kanalımıza abone olun. Tekno Safari'de içerikler gelmeye devam edecek. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Ve bulutlara gider. Madibome L.